Büyük kurt. İkili combo. Savaş kurdu.
Üçlü combo. Süper kurt.
Kurt vuruşu.
Dörtlü combo.
Kan kurdu.
Mavi takım önde, kazanıyor.
Tam kafadan.
Beşli combo.
Canavar kurt. Ölüm.
Uzman kurt.
Kurt vuruşu. İkili combo. Mükemmel kurt. Kurt vuruşu.
Üçlü combo.
Kurt vuruşu.
Dörtlü combo. Mavi takım önde, kazanıyor.
Kurt vuruşu.
Beşli combo.
Kurt vuruşu. Kurt vuruşu.
Mavi takım önde, kazanıyor.
Sinsi atak. Büyük kurt. İkili combo. Savaş kurdu.
Üçlü combo. Süper kurt. Beşli combo.
Canavar kurt.
Mavi takım önde, kazanıyor.
Büyük kurt. İkili combo. Savaş kurdu. Kurt vuruşu. İkili combo.
Kurt vuruşu. Sinsi atak. Kurt vuruşu.
Mavi takım önde.
Kurt vuruşu.
Kazanıyor.
İkili combo. Kurt vuruşu.
Üçlü combo.
Kurt vuruşu.
Dörtlü combo.
Kurt vuruşu.
Beşli combo.
Kurt vuruşu. Kurt vuruşu. Kurt vuruşu. Sinsi atak. İkili combo.
Mavi takım önde. Kazanıyor. Üçlü combo.
Tam kafadan. Kurt vuruşu.
Dörtlü combo.
Kurt vuruşu.
Beşli combo.
Kurt vuruşu. Kurt vuruşu. Sinsi atak. İkili combo.
Üçlü combo. Mavi takım önde. Kazanıyor.
Kurt vuruşu. Kurt vuruşu. İkili combo.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Büyük kurt. Savaş kurdu. Süper kurt.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Görev combo.
Tamam. Kazandık.
Kan kurdu.
Üçlü combo.
Canavar kurt.
Dörtlü combo.
Ölüm kurdu.